O neydi yahu, o neydi? Uzun zamandır güldüren, güldürürken de düşündüren yapımlara hasret kalmıştık ki Engin Günaydın imdadımıza yetişti. Evet evet, Netflix'in yeni dizisi Andropoz'dan bahsediyorum. Engin Günaydın'ın yazıp oynadığı, Taylan Biraderler'in yönettiği Andropoz, bir orta yaş bunalımının hem eğlenceli hem de trajik yanlarını su gibi akıcı bir dille anlatıyor. Yine Engin Günaydın'ın hem yazıp hem de oynadığı, Taylan Biraderler'in yönettiği Vavyen filminde de çok iyi bir iş ortaya çıkardıklarını görmüştük zaten. Andropoz müthiş oyunculuklara sahne olan, yer yer kahkaha attıran, karakter çeşitliliği bol, zamanın nasıl akıp gittiğini anlamadığınız çıtır çerezlik, kara komedi diyebileceğimiz bir dizi aslında. 50'sini geçince kafayı değişime takan Tuhafiyeci Yusuf'un saç boyamasıyla başlayan değişim arzusunun gitgide başka yerlere evrilerek hem Yusuf'u hem de çevresini nasıl kaotik olayların içine sürüklediğine şahit oluyoruz. Kendisini günden güne öldüren, yaşlandıran zaman kavramıyla bir mücadeleye girişen ve değişim rüzgarına kendisini kaptıran Yusuf karakteri sadece izleyiciyi güldürmek için tasarlanmamış elbette. Engin Günaydın hayattan çok gerçekçi tespitlerle hem komik hem de derinlikli bir karakter yaratmış. Zaten sizi bu denli güldüren de Yusuf'un ağzından çıkan izleyiciyi güldürmek için planlanmış alelade sözler değil. Baştan sona trajikomik olarak tasarlanmış, her mimiğiyle en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir karakter yaratılmış olması. Sadece Engin Günaydın'ın canlandırdığı Yusuf karakteri değil, dizinin diğer karakterleri de incelikle yaratılmış. Üzerlerine de biraz abartı sosu eklenmiş diyelim. O kadar da olur. Karakterleri oldukları gibi hiçbir mübalağa katmadan anlatırsanız izleyiciyi sıkarsınız. Engin Günaydın bu mübalağanın dozunu çok iyi ayarlamış ama. Engin Günaydın'la başrolü paylaşan Yalan Dünya, Jet Sosyete ve Aile Arasında gibi başarılı yapımlarda izlediğimiz Derya Karadaş da en az Engin Günaydın kadar iyi bir performans sergilemiş. Aile Arasında filminde de müthiş ve oldukça uyumlu bir performans sergilemişti bu ikili zaten. Yusuf'un eşi Meryem karakterine hayat veren Derya Karadaş, tam bir fedakar eş ve anne profili çiziyor aslında. Eşini çok seven, onsuz yaşayamayacağını düşünen ve geçmişte eşinin kendisine yaptığı bir takım yanlışları affetmiş bir kadın. Tek bir amacı var, o da eşini mutlu etmek. Burada Engin Günaydın'ın tipik bir fedakar Türk kadını portresi çizmeye çalıştığını düşünüyorum. Ancak karakter incelikle tasarlanmış. Çocuklarının alnının çatına terlik fırlatan, baktırdığı falda tabut çıktı diye kocasının ölümcül bir hastalığa yakalandığını düşünen, kesin be ağzınıza sıçtımın çocukları biz daha ölmedik diyen, bunları yaparken de doğallıktan ödün vermeyen bir karakter. Meryem karakteri komik olmak için zerre çaba sarf etmiyor ancak karakter o kadar hayattan ve içimizden ki ister istemez güldürüyor sizi. Yer yer annenizi görüyorsunuz, bazen üzülüyor, bazen de kahkahayı basıyorsunuz. Dizide oyuncu çeşitliliği bol demiştim, gerçekten de öyle. Gerçek hayatta karşınıza çıkabilecek birçok kişi yan karakterleri oluşturmuş ve hepsi de dizinin mizahi yönünü çok güzel beslemiş. Yusuf'un eniştesi Halit rolünde Tamer Karadağlı'yı görüyoruz. Halit karakteriyle her gün sokakta gördüğümüz tipik bir Türk erkeği portresi çizmek istemiş Engin Günaydın. Konuşunca mangalda köz bırakmayan ama karısı olmadan yumurta bile kırmasını bilmeyen, daha ömründe çamaşır makinesinin kapağını bile açmamış bir karakter. Karısına şiddet uygulayan, alkolün dozunu asla ayarlayamayan ve elinde sigarayla uyuyakalan bir karakter kendisi.
Eşine her türlü hatayı yapıp ben onsuz yaşayamam, onu da yaşatmam, kendim de yaşamam diyen bir erkek işte. Gözünüzde canlanmıştır. Başrolden sonra en çok vakit harcanan ve üzerine düşünülen karakter olabilir kendisi. Dedim ya, Engin Günaydın çok hayattan ve içimizden karakterler yaratmış ama mizah sosu da eklemeyi unutmamış. Birçok kişi Tamer Karadağlı'nın zorlama şive yaptığını, iyi bir oyunculuk sergilemediğini söylese de ben tam aksini söyleyeceğim. Bence Tamer Karadağlı rolle özdeşleşmek olsun, karakterlerin abartılı yanlarını iyi taşımak olsun şimdiye kadarki en iyi oyunculuk performansını sergilemiş. Sadece Halit değil, Yusuf'un evini satın almak istediği Mahmut Timuçin ve karısı Şahin de, Mahmut Timuçin'in Rus sevgilisi Svetlana, ikiz kızları Ahu ve Asu da diziye renk katmış. İncelikle tasarlanmış karakterler. Yine Yusuf'un şeytani çocukları Velihan ve Akya'yı da unutmamak lazım. Başarılı oyunculuklar sergilemişler. Dizinin attırdığı kahkahalar bir yana, altında yatan mesajlardan ve biraz da bol bol güldüren sahnelerden söz etmeden geçemeyeceğim. Yusuf'un değişim isteği dizide çok güzel yansıtılmış. Saçlarını sarıya boyaması, Instagram hesabı açıp gördüğü herkese beni takip et demesi, Meryem'e seslenip hadi gidip iki bira içelim sahilde demesi, bunu happy hour olarak adlandırması, 15 yaşındaki oğlu Velihan'ın kız arkadaşı olduğunu öğrendiğinde korunuyor musunuz diye sorması, hepsi Avrupa'yı kültüre özenişini güzel bir dille anlatmış. Bir yandan da Günaydın bunun mutluluk için içsel bir dönüşüm isteği değil, çok yüzeysel bir değişim arzusu olduğunu da sık sık vurgulamış bu sahnelerle. Hayattan, hayatın içinden çok sahne var demiştim. Yusuf'un kardeşi Fadime'nin 15 yaşında Dostoyevski okudum, Rus klasiklerini okudum, çok sevdim. Ben sandım ki çok farklı biriyim, harika bir hayatım olacak. Ama sonuçta işte dayak yiyen bir kadının sözleri boğazınıza yumruk gibi oturuyor aslında. Dizinin amacının sadece size boş kahkaha attırmak değil, hayattan kesitler sunmak, hem güldürmek hem de düşündürmek olduğunu anlıyorsunuz. Bir yandan Fadime'ye üzülürken bir yandan da Yusuf ve Halit'in Kadir abiyi mezardan çıkarışının absürtlüğü karşısında kahkahayı basıyorsunuz. Dizi ne tek başına küfürlü bir komedi ne de sıkıcı bir aforizma havuzu. Her ikisini de çok güzel harmanlamış, dengeyi çok güzel yakalamış Engin Günaydın. Diziyi bu kadar akıcı yapan da bu bence. Dizide değişim isteyen ama değişimin daha anlamını bile tam olarak bilmeyen Yusuf'un yeni ve eskiyle olan imtihanını da sık sık görüyoruz. Bir yandan yeni hayatında onu ayartmaya çalışan Ahu, bir yandan da evde karısı ve çocukları var. Yusuf o kadar kararsız ki yeninin o cezbedici rüzgarına kapılıp gitsin mi yoksa güvenli limanında mı kalsın karar veremiyor. Dizide en çok sevdiğim detaylardan biri ise Nuri Bilge Ceylan'ın İklimler filmine bir selam göndermesi oldu. İlerleyen bölümlerde Ahu ve Yusuf mobilette giderken Ahu İklimler filmini bilip bilmediğini soruyor Yusuf'a. Ardından da Yusuf'a İklimler filmindeki gibi gözlerini kapatayım mı diye soruyor. Burada İklimler filmindeki duygusal değişime, duygu ya da isteklerin mantıkla çelişmesinin bireyde yarattığı o duygulara da atıfta bulunuyor Engin Günaydın.
Çünkü Ahu ile Meryem arasında kalıyor. Mantığı ve duyguları çelişiyor bir bakıma. Öte yandan bu sahneyle ilgili hoşuma giden bir detay daha var. İlk bölümde Meryem ve Yusuf sahilde bira içmeye giderken Yusuf mobilette seni seviyorum diye bağırıyor. Meryem de bağırmasın diye ağzını kapatıyor. Meryem eskiyi, Ahu ise yeniyi temsil ediyor burada. Meryem aman kimse duymasın çılgınlık yapma derken Ahu çılgınlık yapalım diyor. Eskiyle yeninin çatışması dizide bol bol böyle sahnelerle veriliyor aslında. Andropoz'da yine çok güldüren ve düşündüren aforizmalar var. Yusuf'un berberde tıraş olurken söylediği şu söz mesela. Bilimin en sevdiğim tarafı ne biliyor musun? Götünden atabiliyorsun. Kafana göre salla. Çünkü bilimi hiç kimse bilmiyor. Şimdiden efsane Türk repliklerinden biri haline geldi bile bence. Yusuf'un poposundaki kıl dönmesiyle başlayıp hayat bunalımının tam ortasına düşüyorsunuz anlayacağınız. Dizi gerçekleri alıyor, bunları tokat gibi yüzünüze çarpmak yerine mizah sosuyla bir güzel harmanlıyor ve size sunuyor. Al bak hayat böyledir işte diyor ama sizi üzmek yerine güldürerek veriyor bunu. Engin Günaydın yine her zamanki gibi farklı, güzel ve izlenesi bir iş ortaya koymuş. Hafta içinin yorgunluğunu Andropoz'da atmak isterseniz şu an 6 bölüm Netflix kütüphanesinde sizi bekliyor. Tabii daha iyisini yapıp videolarımıza da göz atabilirsiniz.